Şu an başladı, evet. Evet. Merhaba.
Merhabalar.
Ee, kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki e, ben Burak. E, yaklaşık e, ne zaman on küsur sene önce Amerika'ya geldim. Berklee College of Music'ten e, burs kazanarak geldim buraya. E, ancak daha sonra e, hayat gayesi tabii ki müziğin dışında Türkiye'de okumuş olduğum bilgisayar teknolojileri programlama işini de burada yaparak e, ve online satış sistemleri kurarak e, firmalara, şirketlere e, bu şekilde hayatımı idame ettirmeye çalışıyorum.
Evet. Amerika'da New York.
Ha, New York'tayım, evet.
Evet, New York'tasınız. Olayların en çok şu an pandemi merkezi gözüken bir yer.
Evet, evet.
Nasıl peki durum orada, hayat?
Ee, hayat şöyle, yani açıkçası çok fazla dışarı çıkmadığımız için, e, genelde evde kalmaya çalıştığımız için e, çok fazla hani hastane hastaneye zaten gitmiyoruz. Mesela biz e, geçen hafta e, bayağı bir kötüydük, bir on gün önce falan. Bir hafta boyunca bayağı kötü olduk. Test merkezlerine gittik. Eşim, ben, çocuğum. E, ancak test olmadığı için test yaptıramadık. Bayağı beş saat sırada bekledik. En sonunda bize test e, olmadığını, çünkü günlük belli limitleri var. E, bu limitlerin geçtiklerini ve test olmadığını söyleyince böyle bekledik. Bayağı ağır bir şekilde atlattık. Belki de biz atlattık o sırada, onu bilmiyorum. Çünkü bize semptomlarımızı sordular. Biz de bu semptomları e, cevapladık. Sonra tekrar gelmemizi istediler. E, tekrar gittim ben. E, ancak tekrar test e, yoktu. E, ve böylece on dört gün evde kalmamızı söylediler. Biz de evde kaldık. Kalmaya da devam ediyoruz.
Anladım. Peki sağlık sistemi Amerika'nın çok eleştiriliyor. Bu konuda e, görüşlerin ne?
Sağlık sistemi şöyle, e, nereden baktığınıza göre değişir. E, evet, Türkiye'deki gibi bir sağlık sistemi değil. Yani mesela işiniz yok, gücünüz yok. Yine hastaneye gidip hani bir şekilde hizmet alabiliyor musunuz? Bir şekilde tedavi olabiliyor musunuz? Aslında evet. Eğer e, maddi durum, ön, örnek olarak maddi durumunuzun kötü olduğunu düşünerek başlayalım.
Hı?
Eğer maddi durumunuz kötüyse, e, burada biliyorsunuz eyalet sistemleri var. İşte New York var, New Jersey var, Los Angeles var. E, eğer maddi durumunuz kötüyse, işiniz yoksa eyalet yönetimine başvuru yaparak, bunların belli ofisleri var. Bu ofislere başvuru yaparak e, Medicare dediğimiz bir sistem var. E, yani size ücretsiz sağlık hizmeti. Bunu alabiliyorsunuz. Eğer iyi bir iş yerinde çalışıyorsanız da size zaten şirketiniz e, sağlık sigortası yapıyor.
Anladım.
Yani e, ama mesela tam veya işte e, ufak bir e, şirkette çalışıyorsanız ve size sigorta yapmıyorsa, e, geliriniz de belli bir limitin üzerindeyse bu biraz sıkıntı olabiliyor. Bunu kabul ediyorum.
Hı hı.
Ama e, hastaneye gittiğiniz zaman da sizi e, geri çevirmiyorlar. Sonrasında size fatura gönderiyorlar. <laughs> O zaman bir sürpriz yaşıyorsunuz yani.
Sonrasında evet. Peki şey soracağım yani e, şimdi Amerika süper güç, e, en iyi ülke olarak kendi, yani bunu direkt Başkan Trump da kendisi dile getiriyor ama baktığımıza göre yani çok yeterli kalmadı.
Evet.
Çok önlem almadılar. Çok yeterli kalmadılar. Bu konuda da eleştiriler çok yükseldi kendisine. E, şu an durum ne?
Evet.
Hava ne acaba Trump'a karşı bu durumda?
Ee, şimdi belki haberlerde görmüşsünüzdür. Ee, yani bir kere şunu söylemek lazım. Trump da her ülke e, başkanı gibi elinden geldiğince e, kurmaylarının da tabii danışmanlarının da desteğiyle bu işi e, toplamaya çalışıyor. Yani bu dönemde hiçbir başkanın hani art niyetli e, davranarak, e, düşünerek davranacağını zannetmiyorum. Ama e, belki bazı şeyler gözden kaçıyor olabilir e, diyebiliriz. E, benim şahsi düşüncemi soracak olursanız İtalya'nın yaptığı gibi, Çin'in yaptığı gibi iki hafta boyunca her şey kapatılmalıydı.
Hı hı.
Ha bu e, işte mesela New Jersey'de geldi, New York'ta geldi, e, Connecticut'ta geldi. Bir de yanılmıyorsam Los Angeles'ta e, olmuş olması lazım. Ama sokağa çıkma yasağı değil. Diyorlar ki e, marketler, benzinciler, işte sağlık çalışanları ve emniyet personelleri haricinde sokağa çıkmayın. Şimdi bu sadece bir öneri.
Evet.
E, öne, öneride bulunuyorlar ama bununla alakalı bir emir, kanun veya işte sokağa çıktıysanız hani ceza yazma e, gibi bir durum yoktu ama o da e, başladı.
Başladı. Abi, tabii ki yani çünkü öneriler yani ülkemizde bizim de burada sürekli öneri oluyor ama öneri din, yani takip ediyorsan dinleyenler pek olmuyordu. Ya şimdi ölü sayısı biraz artınca biraz daha dinlenir hale geldi. Bir de cezaların da üstüne gelmesi tabii ki biraz daha yaptırım sağladı.
Evet.
Peki şu an iş yerin herhalde e, durmuş durumda. Nasıl şirketler çalışman?
Aa, ben açıkçası şöyle bir avantajım vardı benim. E, ben dediğim gibi firmalara online satış sistemleri, yani sadece online e, çalışan bir insandım. Yani uzaktan da çalışabileceğimi öngörüyordum ki bir süre böyle oldu açıkçası. E, ancak firmalar satışlarını durdurunca, e, çalışanları işe gidemeyince doğal olarak benim de işim sonlanmış oldu. E, bunun için de e, burada devletin size sağlamış olduğu işsizlik maaşları var.
Hı hı.
E, böyle sistemlere şu anda e, başvurumuzu yaptık.
Anladım. Peki onun dışında şu an başka bir de YouTube kanalım var bildiğim kadarıyla.
Evet, Araştırsana T V adında bir e, YouTube kanalımız var. Orada da işte biraz daha hani böyle değişik e, araştırmaya yönelik işte e, deneyler veya işte bir şeyleri kesiyorum, içinde ne olduğunu e, gösteriyorum. Mesela dinozor fosilleri parçalıyorum, onların içinde ne olduğunu gösteriyorum falan gibi böyle değişik bir kanal.
Evet, tavsiye ederim ben de mutlaka.
Safa.
Aşağıda linki ya da üstte linki çıkar. Ee, peki şey soracağım. Şimdi Amerika'da valilik sistemi, yani vali bayağı güçlü, yani ülkemizdeki gibi değil. Yani geri geliyor vali Trump'la tartışabiliyor, laf söyleyebiliyor. Yani burada halk, yani sizin bölgede vali mi daha çok güvenilir e, bakılıyor ya da sözü dinlenmesi isteniyor, yoksa direkt e, Trump'a mı bakıyor insanlar? Nasıl bir durum var ya da senin için nasıl bir durum?
Şimdi şöyle örnek vereyim. Ee, New Jersey'den başlayalım. New Jersey, e, New Jersey e, valisi Phil Murphy e, mesela karaciğerinden yanlış hatırlamıyorsam yani büyük bir ameliyat geçirdi. Ameliyat geçirir geçirmez ikinci gününde hemen televizyonların karşısına çıktı ve işinin başına geldi. Şimdi New Jersey'de, New Jersey e, Amerika'nın en büyük Türk toplumuna sahip olan, en çok Türk e, nüfusuna sahip olan e, bir eyalet. Ve buradaki Türk vatandaşlarımız, Türk arkadaşlarımız tabii Phil Murphy'yi çok, yani sadece Türkler değil, herkes çok büyük saygı gösteriyor.
Hı hı.
Sonra gelelim New York'a. New York'ta da Cuomo e, resmen canını dişine e, takmış derler ya böyle, e, vatandaşlar için çırpınıyor ve sürekli Trump'la m, atışıyor da diyebiliriz internet üzerinde.
Hı hı. Hı hı.
E, bu da tabii ki e, toplumun gözünde değer kazanıyor. Yani e, burada hani sizin için e, bir şeyler yapmaya çalışan bir insan var ve e, bir yandan da işte hani tabii iç detaylarını bilemiyorum. Hani hangisi haklı, hangisi haksız, onun hakkında bir yorum yapmam yanlış olur ama e, insanların da Cuomo'ya, yani New York valisine karşı bakışları çok sevgi dolu.
Hı hı.
Hatta onun başkan adayı olması için bayağı tweetler falan e, Twitter'da trend topic olmuştu yani.
Buradan bakınca da evet, valiye büyük bir destek var bu konuda. Yani e, gerçekten iyi önlemler şey yapıyor.
Evet.
Peki gördüğümüz gibi çok hızlı hastaneler kurulmaya başlandı. Geçici hastaneler ve şeyler.
Evet.
Peki yeterli mi sence bu durum? E, gözlemlediğin kadarıyla olayın biraz daha patlayabilir mi? Yani Trump'ın dediğine göre önümüzdeki iki hafta sonra daha büyük olaylar, ölümler gerçekleşeceğini söylüyor. Yani hazır mı sizce Amerika buna?
Evet. Yani şu anda Amerika mesela bu olay nereden çıktı? Çin. Her biz e, bundan iki hafta önce, üç hafta öncesine e, Çin'den gelen rakamlara baktığımız zaman, sayılara baktığımız zaman diyorduk ki ya bu nasıl bir şey, bu nasıl bir artış, nasıl bu kadar hızlı artıyor diyorduk. Ama şu anda bugün itibariyle üç yüz otuz bin, üç yüz kırk bin civarında tanı konmuş e, şu anda hasta var Amerika'da. Yani bu da Çin'in yaklaşık e, dört beş katı civarı ediyor.
Evet. Yani Amerika'nın nüfusu da çok büyük tabii. Yani bir kıta resmen.
Evet.
Ama dediğim gibi Bu yayılmasını
Buna hazır mı bilmiyorum. Ee, biraz daha yönetimlerin e, biraz daha radikal kararlar alması gerekiyor diye şahsımca düşünüyorum. Yani şu anda burada yapılan e, lockdown diye bir sistem.
ya
Lockdown dediğiniz, size şöyle örnek vereyim bilgisayardan. Bilgisayarınızı kilitliyorsunuz. E, tekrar açmak için işte şifreniz var. Ama bilgisayarınızı kapatmıyorsunuz. Aslında bilgisayarınız hala aktif ama sadece şifreyi etkinleştiriyorsunuz. Şu anda bu yapılmış durumda.
Hı.
Shutdown yapılırsa herkes on dört gün, on beş gün veya yirmi gün neyse evinde kilitli kalacak ve böylece e, bu virüsün, bu pandeminin yayılması engellenir diye bir sürü insan düşünüyor ve valiler de tweet atıyor. Ama bilemiyoruz.
Evet ya
<laughs>
şöyle, ya bize de sürekli sokağa çıkılması e, çağrısı, çıkılmaması konusunda çağrılar var ama yaptırım yok yine. E, işte halk da yine Twitter'dan filan yani bu yasak gelmesini istiyor ama bunun olması da pek mümkün değil çünkü eğer devlet eliyle bir yasak gelirse herkesin bakımına ve yardımına karşılamak zorunda kalacak. Bu sefer bu biraz maddi olarak zorlayacak.
Evet.
Yani Amerika'da inanılmaz bir bütçe ayırdı gerçekten.
Evet.
iki nokta iki trilyondu galiba en son.
Evet.
Ee, ama yine de yeterli olur mu o kadar insana karşılayabilir mi? Yani pek...
Yani şöyle bir durum var. Burada üç yüz üç yüz elli milyon e, kayıtlı insan var. E, bunun bir üçte biri kadar veya beşte biri bile deseniz, bir o kadar da kayıtsız göçmen olsa, yani dört yüz dört yüz elli milyondan belki bahsediyoruz burada.
Hı.
E, yani bilemiyorum. Yaşayıp göreceğiz ama e, mesela şöyle bir şey oldu.
Evet.
Bu dedim ya, işsizlik maaşı e, sistemi var burada. Bu işsizlik maaşının dışında Trump yönetimi şunu onayladı. Yetişkinlere, bireylere e, kişi başı bin iki yüz dolar.
Hı hı.
Sadece bu pandemiden dolayı e, ve çocuklar için de beş yüz dolar ekstra yardım işsizlik maaşının dışında on üç Nisan itibariyle e, göndermeye başlıyorlar hesap, banka hesaplarını.
Hı hı. Anladım. Bunun için başvuru yapmak gerekiyor mu yoksa direkt
Hayır, burada vergi iadesi sistemi var. Vergi iadesi sistemine kayıtlıysanız otomatik olarak sizin banka hesabınıza yatıyor.
anladım. Yani kayıtlı olması yeterli.
Evet.
Anladım. Peki şeyi soracağım bir de. Bu çevrende yani çıktığın kadarıyla marketlerde e, atıyorum sokaklarda karşıladığın, karşılaştığın durumlar neler? Onlardan bahsedebilir misin biraz?
Şöyle söyleyeyim, biraz önce çıktım ben dışarı yemek almaya diyeyim. Ee, mesela markete gittim ve hani orada içecek bölümünde hiçbir şey yoktu. Ee, ekmek bölümüne baktım, altı yedi paket ekmek vardı. Ee, su yok.
E, ama mesela ben şöyle bunun olabileceğini nasıl öngördüm? Ben bu kadar öngörüşlü bir insan değilimdir normalde ama e, eve gittim, su sistemi almıştım. Su filtreleme sistemi almıştım. Mesela bunun böyle önüne geçtik. Ama dışarıda e, marketlere de mesela belli limitli kişi sayılarıyla sokuyor. Mesela aynı anda on kişi bir market olabilir. Diğerleri dışarıda bekliyor falan filan. Ama e, yani herkes ihtiyacından daha fazla ürünleri almaya e, başladığı için, aldığı için daha doğrusu, e tabii biraz sıkıntılar yaşanıyor, yaşanmıyor değil.
Tedarikte falan sıkıntı var diyorsun yani bulam- bulunmuyor yani. Anlık olarak karşılayamıyorlar.
Şöyle söyleyeyim, aslında aç kalmıyorsunuz. Ama mesela attım, e, benim canım bugün biftek yemek istiyor.
Hı hı.
Veya işte organik tavuk yemek istiyorum, işte organik tavuk but yemek istiyorum falan. Mesela istediğiniz şeyi bulamıyorsunuz. Ama aç da kalmıyorsunuz. Başka yiyecek bir şeyler illaki oluyor.
Evet. Hatta en çok sıkıntı yaşanan, paylaşılan tuvalet kağıdıydı galiba.
Ya ben bunu anlamadım.
<laughs>
Hatta burada Mehmet Öz de bununla alakalı bayağı bir espri yaptı burada.
Evet.
Ee, bizde hani mesela işte taharet muslukları e, Türkiye'de kullanım var.
Hı hı.
Buradaki bir tane e, Müslüman milletvekili de hatta bir şey e, tweet attı. Tanıştırayım işte bu taharet musluğu diye. <laughs> Yani <laughs> insanlar da tabii bunu çok garipsediler ama herhalde e, biraz daha bu hani taharet muslukları burada da yayılacak herhalde ama insanların neden bu kadar tuvalet kağıdı stoğu yaptığını anlamış değilim, anlam da veremiyorum yani.
Ya bur- buradan da anlaşılmıyor inanın yani. Çok garip yani. Bizim ülkede öyle bir durum yok. Yani bir, öyle bir şey yaşamıyoruz burada. Bolca var. Hatta indirimleri falan kaldırmışlardı böyle hadi yine ge- geri geliyor falan. Ama bakınca mesela abim var Almanya'da, onunla görüştük daha öncesinde. O da aynı olayı diyor. İşte şey getirmişler. Bir tuvalet kağıdı atıyorum beş euro. İkincisi ye- alırsan yedi euro. Diğerini alırsan on euro. Katlanarak gidiyor fiyatı. Önlemek için. Garip.
<laughs> Ya burada da var. Mesela e, işte maske gelmişti. E, burada yakınlarda bir e, Türk marketi var. E, oraya maske gelmiş ve işte beşli paketler halinde e, veriyorlar. Uygun da fiyata veriyorlar gerçekten. Ama e, şey diyorlar, herkesin bir paket alma hakkı var.
Sınırlama.
Yani öyle limitler var. Burada da var. İşte herkes, her kişi başı bir tane alabilirsiniz falan gibi şeyler. E, bazı marketlerde var. Yok değil.
Peki şey durumunu işte e, burada mesela eve getiren uygulamalar var yemek konusunda. Dışarıdan yemek alabiliyoruz, getirebiliyoruz. Alışveriş getiren yine uygulamalar var. Amerika'da bu sistemin iyi çalışmadığıyla ilgili bir söylenti var ama bu konuda ne söyleyeceksin?
E, Ben dedim buraya geleli çok uzun seneler oldu.
Kullanıyor musun?
E, bu sistem, Türkiye'deki sistem işte yemek sepeti gibi veya e, diğer uygulamalar gibi e, sistemler burada çok çok yeni. İnanılmaz yeni. Yani şurada iki sene falandır. Bunu da başlatan kim? Bunu da başlatan Uber.
Hı hı.
Ee, Uber Eats diye bir sistem. Yani normal Uber nasıl Türkiye'de yapmışlardı, yasaklandı sonra. Ee, aynı taksi şoförleri e, normal bir e, bir müşteri gibi sizi restorana yolluyor sistem ve buradan paketi aldırıp size getiriyor.
Hı.
Böyle sistem var. Bunun dışında birkaç tane daha uygulama çıktı. Ama şimdi restoranlar e, kendileri de e, e, siparişleri teslim etmeye başladılar. Evinize getiriyorlar yani.
Anladım. Bu şey gibi market gibi olanları mesela ge- burada Getir var mesela. O kendi stoğundan yemek karşı, yani yemek değil, böyle hazır yemek değil de mesela makarnadır, atıyorum işte koladır tarzı şeyler getiriyor. O tarzda şeyler var mı?
Amazon, Amazon e, dünyanın en büyük bildiğiniz üzere şirketi.
Hı hı.
E, Amazon yanılmıyorsam birkaç üç sene falan oluyor herhalde. Whole Foods diye bir market var. E, gerçekten çok büyük bir market zinciri. E, bunu satın aldı ve bu sizin söylemiş olduğunuz sistemi başlattı.
Hı hı.
Amazon'a normal işte bir web sayfasına giriyorsunuz. Normal işte e, hesabınızı ekliyorsunuz. E, bastığınız zaman bir Amazon e, şoförü bunu size evinize teslim ediyor. İki saat içerisinde.
İki saat.
Evet, iki saat içerisinde böyle şeyleri var.
on dakika geç kalınca biz burada <laughs> birazcık tepki gösteriyoruz.
Yok. Onu adam en baştan size söylüyor. Diyor ki iki saate kadar, yani bu on dakikada olabilir, bir buçuk saatte olabilir.
Hı hı. Anladım.
İki saat diyor.
Herhangi bir sıkıntı yok. Peki şey soracağım, e, bir de bu şirketler mesela şu an çalışmasını durdurdu ve işsizlik olarak yansıyacak. Bu herhangi bir e, olumsuz bir etki olarak insanlar arasında dönüyor mu?
Evet.
Yani endişe var mı? Yani biz ne yapacağız bu uzun sürerse tarzında bir korku havası var mı işsizliğin yaratacağı? Yani mesela burada geri dönüşüm zor olacağı konusunda bir korku var. Endişe var yani devlet bizi ne kadar finanse eder, destekler konusunda. Amerika hani Trump garanti verdi gibi bir söylemi vardı, hatırlıyorum öyle bir şey. Hani sıkıntı olmayacak tarzı ama insanlar buna ne kadar güveniyor ya da ne kadar şey yapıyorsunuz, itimat ediyorsunuz?
Ee, şöyle söyleyeyim, dediğim gibi e, on üç Nisan'dan itibaren tek ödemelik e, işte e, yetişkinlere bin iki yüz dolar, çocuklar için de beş yüz dolarlık yardım çekleri e, dağıtılacak. Bunun dışında işsiz kalan e, vatandaşlar için işsizlik maaşı var ki ben buna e, başvuru yaptım. E, yani hani şu anda sistem yürüyor gibi gözüküyor ama yarın ne getirir veya yarının ne getireceğinden ziyade bu virüs, bu pandemi ne kadar uzun sürecek? E, Bunu öngörmek lazım ki hani onun üzerinden bir yorum yapabilelim.
Hı hı.
Ama diyelim ki bu pandemi mesela Çin'de ne kadar sürdü? Aralık'ta başladı, bugün hala var.
Hı hı.
E, Aralık, Kasım Aralık gibi başladı. Yani bu ne demek? beş ay, altı ay gibi bir şey. Eğer Amerika'da da bu kadar uzun sürer mi?
Evet.
Sürerse ne olur? Veya daha uzun bir sene boyunca görülebilir mi? Bunu bilemiyorum ama o kadar uzun sürerse de ne olur? Onu da kestirmek biraz zor açıkçası.
Ee, yine takip ettiğim gibi Trump her gün televizyonlara çıkıyor, konuşma yapıyor galiba, halka şey yapıyor. Yani bu da herhalde olumlu olarak yansıyordur e, sanıyorsam.
E, şöyle bir bir kere hani bir şey var. Bir imaj, güzel bir imaj çiziyor insanların gözünde. Yani evet, sahipsiz değiliz. Birileri bizim için uğraşıyor. Psikolojik olarak bu bir artı hanesine yazıyor tabii, yazmıyor değil. Yani başka ülkelerin işte başkanları da var. Ee, adamlar hiçbir önlem almadı. Mesela adam şu anda yoğun bakıma alınmış bugün. Boris Johnson mesela, İngiltere Başkanı.
Evet. Evet.
Yani e, şimdi onunla Trump'ı kıyaslarsak mesela Trump halkın gözünde daha iyi bir yerde diye düşünüyorum ben. Tabii İng- İngiliz halkının ne düşündüğünü bilemem ama en azından adam her gün çıkıp e, insanları bilgilendiriyor, planlarını anlatıyor.
Anladım. Teşekkür ederim. Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Evde kalın. Kendinize dikkat edin.
Aynen.
Yani
Ben de aynısını senin için diliyorum. Umarım en kısa sürede atlatırsınız. Her şey yoluna girer.
inşallah. İnşallah. Çok çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.